Melahat ablam ne yapıyor? Selahattin abi, Melahat ablam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Şimdi
Bu ne bu?
Malatya yöremize ait olan ıspanaklı köfte yapıyorum ve Malatya peynirimiz, bir de deri çökeliğimizden hazırlanan iç harcımdan gözleme yapıyorum.
dikkat et, deri çökeliğimiz.
Evet, deri çökeliği.
Deri çökeli.
Yani diğer çökelikler değil.
Derinin içindeki olan çökelikte.
Ha.
Evet.
O 6 ay boyunca hazırlanır, temizlenir, dışı alınır.
Nasıl hazırlanıyor? Deri şeyin içinde.
Deriler tertemiz ayıklanır. Böyle onların özel baharatları var. Boy baharatı onda bekletilir, Selahattin Bey bilir.
Basılır.
Ha. Temizlenir, sonra çökelik basılır, dışı sıyrılır, temizlenir. Bu o çökeliğimiz ve Malatya peynirimiz. Ekledik, şu da ekşili ekmeğimiz. Şöyle.
Ekmeğin güzeline bakalım.
O yufka ekmeğimiz bayramlarda imece usulü hanımlar toplanıp hazırlarlar.
Evet.
Bir de şeyde kayısıya
Evet.
Al abi.
başlamadan, bir de kışa girmeden. Yılda 3 defa imece evet.
Kışlık ekmeğimiz o bizim.
Evet.
Evet.
Kurutulur, bu hiç bayatlamaz. Bir yıl boyunca hani kullanılabilir. Bu da ekşili ekmeğimiz, yine bunun hamurundan da odun ateşinde, tereyağında şöyle ortası delitilip pişirilir. Yağlı ekmek.
Vay.
Bu yağlı ekmek de bir özelliği vardır. Mesela yeni gelinler annesi gile giderken hazırlar götürür, kuzu kızartıp götürürlerdi.
Götürdüm.
Ve bir asker izne gelmişse eğer yine o ekmekten yapılıp bohçalarda bağlanıp götürülür.
Ha ya.
<laughs> Bu şekilde.
Bir de bayatlamıyor değil mi bu?
Yok, o bayatlamıyor. Şu anlattığım yağlı ekmeğimiz, onu bugün yapmadık burada ama bu şekilde bunu yaptık. Bunda yine yağ sürülür, ikram edilir. Bu da ıspanaklı gözlememiz zaten.
Peki bir şey rica edeceğim.
Her şey harika. He.
Hı, buyurun.
Ayşe Hanım.
Ha.
Şimdi benim Allah'ın nuru içine anam ol. Şimdi sen şey yap.
Ben zaten bekliyorum.
Ben buradan ekmek almaya çalışıyorum.
Aa, aldınız mı? Ben siz aldınız mı?
Ha.
Ben tam vuracaktım
He,
Ha bak şimdi
elinize.
ana.
ekmek almaya çalışsan ne oluyor mesela ekmek? Bak şimdi baba. Ha.
Ondan
Ben görmedim.
Ekmek almaya çalışayım ben ha. Ay. <laughs>
Bir tane de kafasına falan. <laughs>
sonra anam diyordu ciğer de ağzına gelse hele dur biraz, biraz dur. Bunu derken bilene hemen üstlerini şey yapardı, giderdi içeriden tereyağı getirdi, sürerdi.
Ha.
Al çağama ye.
Evet. Aynen.
Vay vay.
Şu şekilde tereyağı sürülür.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra verin süreyim size.
Al sür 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 Melahat abla.
Bir de bu ekşili ekmeğin ilk ekmek yenilmez. Erkek çocuklarına verilmezdi. Hani ilkini alıp yediği zaman eşin ölür diye. O çocuk beklerdi.
Tövbe yarabbim. <laughs> Böyle batıl batıllar.
İkinci ekmek yapılırdı. <laughs>
Sen bana tereyağımı sür. Ben onu reklam arasında bir götüreyim.
Evet. Şöyle şey arası.
Bir kısa reklama girelim.
Bu kurumuş. Ben size yumuşağından hazırlayayım. Şöyle.
Allah razı olsun. Ben şu tereyağlı
Evet.
Börekten alırım.
ekmeğimi alıyorum. Selahattin abimle reklamlardan sonra Malatya türküleri okuyacağız.
Ha.
Mutfağımıza gideceğiz Saat ablamla.
Sağ ol canım.
Malatya yemekleri yapacağız.
Tamam.
Kısa bir reklam. Reklamlardan sonra buradayız. Tereyağla. <laughs> Programın başından beri bir 50-60 tane açtı herhalde. Selahattin abi de oraya gitsek mi ya? Melahat ablanın yanına da bir gidelim.
Evet zaten
Siz hazırlanın, ben geliyorum. Birazdan ablam. Vallahi en güzeli senin işin.
Aynen öyle. Hoş geldiniz tekrar.
Ne güzel. Hamuru aç yap. At.
anam gözüm şimdi haber geldi, bir 50 kişi de kapıda duruyorlarmış.
Neyli isterseniz.
Şimdi onlara da yapman lazım.
Buyursunlar. Malzememiz var.
Bizi izleyen
Allah aşkına.
Yeter.
Malatyalılar şu an kapıda birikmiş. <laughs> Demişler ki madem Melahat Hanım demişler şey yapıyor.
Evet.
Evet.
Bu senin yaptığın şey hani gözleme tarzı bir şey yapmıyor musun hiç hep böyle?
Gözleme. Bakın,
Ha bu gözleme mi?
Katmer.
bakın iç harcı var. Ha, katmer deniliyor. Saç böreği deniliyor.
Biz katmer diyoruz kardeş.
Evet, biz katmer diyoruz doğru söylüyorsunuz.
Biz katmer.
Bu peynirlisi. Şu anda ıspanaklısını da yapmışım. Hangisinden isterseniz.
Biz Malatyalılar korkmayız. Öyle gözümüz gönlümüz tok her şeyden getirdik çok şükür.
Yani mahalli terimle biz dediğimiz zaman biraz şey <laughs> oluyor ama.
Yok yok, katmer deniliyor.
Şey mahalli şey tabii tabii katmer.
Ha, katmer deniliyor. Neyli yapayım Alişan Bey? Hangisinden istersiniz?
Ben peynirli.
Ispanaklı.
Ben peynirli istiyorum.
Peynirli. Tabii Malatya peyniri bir de.
Sen zahmet edip sakın bana ıspanaklı yapmayasın. Gerek yok. <laughs>
<laughs> Peynirli mi olsun? <laughs> Tamam. O zaman bu ıspanaklı mı?
Yok anam yok. Ben ıspanaklı. He, he.
O kadar yeter bana.
Yeterli mi? Tamam.
O kadar yeter.
Peki bacı bir de hatırlar mısın? Haşhaş var ya,
Evet,
Evet,
haşhaşın
evet.
evet.
kavururlardı içini. Bir de katmer ve de içli köfteye falan korurlardı.
Aynen. Şey, küncülü falan derler.
Şeyli. Evet,
Evet.
Haşhaşlı
cevizli mevizli.
Evet, evet.
çörekler var, haşhaşlı şeyler var.
Ya evet.
O da çok.
Ama
Rahmetlik babam işte mesela bu içli köfteyi, haşhaşı falan yanında da ayranın diyordu. Öyle bir uykumuz gelirdi, öyle yerdik falan. <laughs> Demek başka türlü tek diyorlarmış.
Selahattin abi şöyle mikrofonu getirsem.
onun bir tanesini yediğiniz zaman
Şöyle tam ekmekte. Dur ben getireyim. Dur, dur, dur.
Ha, yo yo estağfurullah. Aldım oğlum, aldım.
Dur abi.
Ha. Ha burada. Ha. Sesimiz gitmiyor ha.
Şurada oturduğumuz yerde bize bir uzun hava arkasına bir...
Evet. Ha. Pardon.
Evet artık mutfağımızda yepyeni bir <laughs> hamur açanımız var.
Evet. Bu elemanı yeni mi aldın?
Hoş geldin babacığım.
Hoş geldin babacığım.
Sen yeni yeni bu abi.
Bu eleman yeni mi? Eli yeni mi? Yeni eleman.
yardım etmeye geldi sağ olsun.
Haftalıkla mı tuttunuz? Ne yapsınız?
Bakmış televizyonda izlemiş Melahat ablası hamur açınca demiş ki ben ona yardım etmeye gideceğim.
O parmaklarını yerim kız.
Hamur açmaya mı geldin sen?
Evet.
Evet.
Kime açıyorsun bunları?
Aldı.
Kime açıyorsun bunları? Anneye mi babaya mı?
Babayı.
Aha, eyvah, <laughs> eyvah.
Babaya açıyorsun. Aferin sana. Burak abin nerede?
Gitti.
Nereye?
Ankara.
Okula. Bu dedenin ismi neydi dedenin? Selahattin, söyle bakayım.
Silahlı.
Aferin kızım.
Bravo.
Abi böyle işte. Senin torun da olunca böyle gezeceksin.
Allah var, eyvah. İnşallah ya Rabbim ya Resulallah.
Programlarda yanında taşıyacaksın.
Ama çok hevesli, çok da istekli, çok güzel yapıyor. Bak hemen giriyor, şey yapıyor.
Kız çocuğu işte hemen eline yattı, görüyor musun?
Evet, evet.
Acayip güzel.
Böyle böyle yap, bak böyle böyle yap.
Neli yapıyorsun babacığım? Ispanaklı mı kaşarlı mı?
Kıyalı.
Kaşarlı. <laughs> Şimdi herkese bir günaydın da önce bir bak şuraya bak, şuraya bakarak. De ki günaydın.
Kıralı.
Herkese hayırlı sabahlar.
Herkese hayırlı sabahlar.
Sen harcından koyacak mısın? Koyacak mı içine?
Üstünü başını her yerine batırdı.
Koymayacağım.
Kız çocuk işte böyle, kız çocuk olunca
Allah bağışlasın yavrum.
Aynen.
annesi böyle evde hamur açınca anneannesi babaannesi falan böyle gelir mutlaka onlarla oynar.
Ama bak işte hemen bak da ne kadar oldu, 2 yaşında mı?
Seviyor şey.
2,5.
Allah bağışlasın. Hadi buyur işte.
Çok koyacağım.
Ne koyacaksın babacığım?
Dökmeden koy. Çok koyacağım diyor.
Çok koyacaksın.
<laughs>
Koy biraz daha hamur koy. Bu arada çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Çok güzel mesajlar geliyor Selahattin abi.
Sağ olsunlar.
Çok güzel bir Malatya programı oluyor diyorlar. Malatya'dan zaten izleniyoruz.
Evet.
Diğer illerden de çok güzel mesajlar var.
Çok teşekkürler hepsine.
Her şey harika gidiyor.
Allah.
Selahattin abinin çok yakında TRT Müzik'te bir program başlayacak değil mi? Onu da söyleyelim.
Evet Ali'ciğim, Allah nasip ederse ayın 19'unda 22.15'te yani gece programa 13 bölüm çektik.
Allah nasip etse yayına girecek. Bu ara bir de tabii Malatya'nın genel kültüründen Atilla Kantarcı kardeşimiz var. O böyle kitaplar yazdı Malatya kültürüyle ilgili ama ben Mercedes Kadir diye bir şeyimiz var biliyorsun.
Evet o.
Projemiz var. Onun kısmet olursa filminde de oynayacağım. Malatya'da çekeceğiz.
Hadi hayırlısı. Hayırlısı olsun.
Şimdi onunla ilgili hemen en hoşuma giden adam zaten pehlüldü. Bir değneğin ucuna biniyor, geziyor devam Malatya'da.
Bütün Malatya tanır onu, bütün Türkiye'nin tanıdığı kişi.
Evet. İşte Beydağ'ın falan evleri yukarıda en hoşuma giden esprilerden bir tanesi. <laughs> Efendime söyleyeyim, diyorlar ki rın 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 falan diye gezerken diyorlar ki ya git biraz başka yerde gez diyorlar biraz. Diyor nereye gezem? Diyor ki şehre git diyorlar. Şehre git diyorlar. Şehre gideceğim ve çok trafik var diyor.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs>
Arabası var böyle şeyli biliyorum.
Allah be.
Böyle bir değneği var.
Evet, evet, evet.
Onunla gezerdi. Allah rahmet eylesin.
İnşallah bu bir hafta 10 güne kadar başlayacağız.
İnşallah abicim. Ya diyorum ki türküler çok güzel gitti. Birazdan yine bir bak <laughs> bak ne yapıyor bak. Kendi getirdi. Ununu kendi getirdi koydu. Bir kınıfır yapalım.
Beraber yapalım.
Ha beraber ya.
Evet.
La. Güzel bir keman. Pestil, pestil. Bir pestil yapmışım.
Ha.
Yeşilyurt'ta. Bir pestil yapmışım.
Ha.
Direkt aldık.
Onun diğer adı ne?
Nedir?
Bastık.
He?
Bastık.
Bastu.
<laughs>
Bastu. O zaman sizi Malatya'ya götürüyorum.
Evet.
Bir bastu yapacağız.
<laughs> Bastık.
Bir. He?
Pastık değil.
Bastık.
Bastık.
<laughs>
Ha, oradan oraya böyle geldi. Bastık yapacağız. Bastık pestil.
Evet.
Pestili yapalım. Ondan sonra yiyelim. Tamam babacığım? <laughs> Diyor.
Önce ekmek yiyeceğiz.
Önce Malatya'dayız. Bir pestil yapalım ondan sonra buradayız.
Önce ekmek yiyelim.
Önce...